Çok eski zamanlardan bu yana insan sağlığı için çok önemli sorumluluklar alan chia tohumu vücudumuza pek çok fayda sağlamaktadır. Chia tüketiminin faydaları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir yemek kaşığı chia tohumu tüketiminin faydaları nelerdir? Öncelikle yüksek oranda omega üç ve omega altı yağ asitlerini içerir. Bu yağ asitleri kalbin sağlıklı ve kaliteli bir şekilde çalışmasını destekler ve kardiyovasküler hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Öğütüldüğünde ortaya çıkan fitokimyasallar yağ asitleriyle birlikte çalışarak vücuttaki iltihapları azaltır. Ayrıca öğütülmüş keten tohumunun içerdiği magnezyum, potasyum ve demir gibi mineraller kalp sağlığımız için çok önemlidir. Özellikle magnezyum kalbin ritmini düzenler ve kalp kasının güçlenmesine yardımcı olur. Potasyum ise kalbin çalışmasını destekler ve hipertansiyonun önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca İçerdiği protein, fiber ve yağ asitleri tüm kardiyovasküler sistemimizi destekler. Düzenli olarak tüketildiğinde kalp hastalıklarının riskini azaltır ve kalp sağlığımızı korur. Aynı zamanda bu tohum yüksek oranda kaliteli lif içerir. Kaliteli lif glikozun yavaş bir şekilde vücutta emilmesine neden olur. Yavaş emilen glikoz daha yavaş bir şekilde insülin üretimine ve daha düzenli bir kan şekeri seviyesine neden olur. Ayrıca İçerdiği protein, sağlıklı yağ ve diğer besin değerleri kan şekeri düzeyini dengelemektedir. Bu nedenle chia tohumu tip iki diyabet gibi metabolik hastalıklardan korunmak için çok önemli bir besindir. Sadece bu faydalar ile kalmayan chia, suda çözünmeyen ve tüketildikten sonra sindirim sistemimizde kalan çözünmez lif kaynağıdır. Çözünmez lifler sindirim sistemindeki fazla suyu emerek bağırsakların düzenli çalışmasına destek olur ve bağırsakta bulunan yararlı probiyotik bakterilerinin gelişimini destekler. İçerdiği diyet posası, fitokimyasallar ve polisakkaritler bağırsak floramızı koruyarak sindirim sistemini rahatlatır. Hazımsızlık ve şişkinlik gibi birçok problemi azaltarak toplam sindirim sağlığımız için önemli sorumluluklar alır. Ayrıca içerisinde bulundurduğu yağlar ile yüksek oranda folik asit barındırır ve mide ülseri, reflü ve diğer mide sorunlarının oluşum riskini düşürür. Öte yandan bir kaşık chia tohumunun tamamen sindirilmesi yaklaşık beş saat sürer. Bu zaman aralığında kas dokusuna yavaş yavaş verilerek tokluk sürenizi uzatır.
Yüksek fiber içeriği sayesinde uzun süre tok hissetmenize yardımcı olur. Hem sindirim sistemini hem de kan şekerini düzene sokan bu tohum gereksiz kalori alımına engel olur ve sizi çok daha fit bir hale getirir. Ayrıca bulundurduğu yağ asitleri özellikle omega üç bazal metabolizmanızın hızını arttırır. İyi işleyen sağlıklı bir metabolizma vücutta bulunan yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasına yardımcı olur. Bu da sizi çok daha fit bir hale getirir. Hastalıklara karşı bir kaşık chia tohumu, E vitamini, magnezyum, bakır, selenyum ve çinko gibi mikro bileşikler içeren bu besin bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve destekler. Özellikle E vitamini vücutta serbest radikalleri yok ederek bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Selenyum bağışıklık hücrelerinin çalışmasını destekler ve mikroplardan korunmanız için güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Magnezyum ve bakır ise hücre zarının dayanıklılığını ve hücre hasarından korunmanızı sağlar. Çinko ise bağışıklık sistemini güçlendirerek hücresel büyüme ve gelişimini destekler. Bağışıklık sistemini sağlıklı tutmak için uygun bir diyet ve dengeli bir beslenme şarttır. Chia tohumu bu diyette yer alan sağlıklı ve zengin mikro bileşiklere sahip bir besin olarak vücudunuzu çok daha güçlü bir hale getirir. Bakteri ve mantar kaynaklı yaşanan vücut sisteminin düşük olduğu süreçlerde kontrolü eline alan hastalıklı yapılar ile mücadele eder. Soğuk algınlığı gibi kırılganlığın yüksek olduğu zamanlarda omega üç ve altı gibi sağlıklı yağ alımı oldukça önemlidir. Aynı zamanda chia tohumu bal ile karıştırıldığında solunum yolları için iyi bir iltihap temizleyicidir. Öksürüğün ve boğazdaki rahatsızlık hissinin oluştuğu zamanlarda rahatlıkla tüketebilirsiniz. Öte yandan bu tohum içerisinde beyne kan akış hızını arttıran, aynı zamanda antioksidan yeteneklere sahip olan maddeler bulundurur. E vitamini beyin ve sinir sisteminin gelişim fonksiyonlarını destekler. Magnezyum stres ve depresyon düzeyini azaltır. Aynı zamanda uyku kalitenizi arttırır. Beyin sağlığını korur ve düzenli işlemesini sağlar. Ayrıca içerisinde bulundurduğu tiamin ve B vitamin türevleri elektrik sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışması için önemli olan miyelinin oluşması için de gereklidir. Daha sağlıklı bir kemik dokusu için bir kaşık chia tohumu. Bu tohum kalsiyum, fosfor, magnezyum ve potasyum gibi mikro bileşikler içermektedir. Bu mikro bileşikler kas ve kemik sağlığımız üzerinde olumlu etkiler yapar. Kalsiyum ve fosfor kemiklerin sağlıklı bir şekilde gelişmesine ve güçlenmesine yardımcı olur. Potasyum ve magnezyum da kas kasılmalarını oluşturur ve kasların kullanılmadıklarında dinlenmelerine olanak verir. Kas dokusunun gerginliğini azaltarak ağrıları önler ve mücadele eder. Aynı zamanda kas ve kemik dokumuz için çok önemli olan bağ dokusunu güçlendirir. Aynı zamanda kaliteli proteinler kas dokumuzun beslenmesini sağlar. Gün içerisinde vücudumuza aldığımız protein çeşitliliği vücut fonksiyonlarımız için önemlidir.
Ayrıca içerisindeki lignantlar, omega üç ve B vitamin türevleri kanserli hücrelerin büyümesini yavaşlat ve kanser hücrelerinin çoğalmasını engelleme potansiyeline sahiptir. Ayrıca bu vitaminler vücuttaki demirin daha kolay emilmesini sağlar. Bu sayede hemoglobin kalitesini arttırır ve kansızlık oluşum riskini düşürür. Bunun yanında barındırdığı yağ asitleri saç dökülmesi ve kırılmasına karşı etkilidir. Vücut kan akışını arttırdığı için saçlarımıza giden besin maddelerinin saç köklerine daha kolay ulaşmasını sağlar ve bu da saçlarımızı daha iyi besler. Ayrıca sağladığı C vitamini cilde nem kazandırır ve esnekliğinin kaybolmamasına yardımcı olur. Güneşten gelen zararlı U V ışınları dahil olmak üzere kötü beslenme gibi negatif etkilerden oluşan hücre hasarını engeller. Özellikle B vitamin türevleri vücuttaki kolajen üretimini desteklemektedir. Bu sayede cildin en üst katmanında bulunan ölü deri dokusunun çok daha çabuk değişmesinde etkilidir. Peki faydalarını saydığımız bu tohumun herhangi bir yan etkisi var mı? Ne kadar, ne zaman ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Bir besin ne kadar sağlıklı olursa olsun belirli insanlar için yan etkiler oluşabilir. Chia tohumu genelde sağlıklı ve yan etkileri olmayan bir besindir. Ancak ancak kontrolsüz tüketildiğinde yan etkiler oluşturur. Öncelikle mide ve bağırsak sağlığımız için çok önemli olsa da bulundurduğu posa ve süngerimsi iç yapısı nedeniyle bağırsakta fazla kalarak sindirim fonksiyonlarını yavaşlatabilir. Bu da belirli yan etkiler oluşturur. Bu neden ile tüketiminin doğru miktarlarda yapılması önemlidir. Ayrıca bu tohum günümüz dünyasında alternatif tıpta bazı ilaçların yapım maddesi olarak kullanılır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girebilir. Özellikle düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise doktorunuza danışmadan bu gibi tohumları tüketmeyin. Peki chia tohumu ne kadar tüketilmelidir? Uzmanlar sağlıklı bireyler için haftanın iki üç günü günde bir kaşık chia tohumu tüketimini tavsiye etmektedir. Yoğurtlara ve sağlıklı içeceklerin üzerine ekleyip uzun vadede bu besinden faydalanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.